Edgar merhaba. Merhabalar, merhaba Ruşen abi. Ee, şimdi e, ondan önce bir e, gelişmeler, bir iki not şey yapayım. Rütük apar topar muhalif kanallara Ekrem İmamoğlu operasyonu üzerine yaptıkları yayınlardan dolayı e, ceza yağdırmış. E, onu bir söyleyeyim dedim. Bir de e, şey... E, Ömer Çelik diyor ki CHP'nin yapacağı ön seçim için siz kendi iç seçim sürecini Türkiye'nin resmi seçimi zannedersiniz. O zaman sizin dinliyetinizde demokrasi olmaz. Bu paralel devlet anlayışıdır demiş. Paralel devleti biliyoruz. Fethullahçılıktan kastediyor ama şu anda yapılan operasyonlar da Fethullahçıların zamanında yapılan, yaptığı, yaptırdığı operasyonlara çok benzetiliyor. Eee. Edgar ne diyorsun? Şimdi e, göstere gösteri olan bir e, operasyon yapıldı. E, bunu gördük. E, dün biz Türkiye nereye gidiyor diye sorduk. Bugün CHP ne yapacak diye e, soruyoruz. Ama onun öncesinde şunu sormak istiyorum. Demin e, Kemal'e de Kemal Can'a da öyle sordum. Yani Bu beklenen bir şeydi bir şekilde. Yani istenmeyen ama... Olma ihtimali yüksek bir şeydi. Ve Ekrem İmamoğlu en son Diyarbakır'da beni içeri atacaklarmış falan diye de konuştu. Hatta terör örgütü yamayacaklarmış falan. Neredeyse bütün detayları biliyorlar. O andan itibaren yani dün sabahın köründen itibaren bugüne kadarki e, yapılanlara gösterilen tepkilere CHP açısından baktığımızda baktığın zaman ...bir hazırlık... ...bir hazırlanmıştık görüyor musun? Ben açıkçası pek göremedim. Hani bunu sana... ...bana katıl diye söylemiyorum ama... ...yani hakikaten ben... E, ...bence önemli bir soru olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum ne dersin? Evet. Bence de önemli bir soru. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Hatta senin bir yayının oldu dün sabah. Onu dinledim. Orada yüzde yüz katılıyorum sana. Aslında... E, ...Ekrem İmamoğlu... Ee, çok ciddi bir hazırlık içinde bu süreçlere başladı. Zaten o bu yönüyle CHP'nin ee, çoğundan yani CHP'nin içindeki siyasetçilerin ya da CHP'nin kendi geleneksel işleyiş tarzı ve siyaset üretme tarzından da ayrılan bir kişilik. Gerçekten çok sistematik çalışan, ekip kuran, sistem kuran ve son zamanlarda söylendiği anlamıyla oyun kuran. Ee, bir şekilde, hangi işe e, girdiyse şimdiye kadar öyle yapmış diye anlıyorum. E, daha önce Beylikdüzü zamanında öyleymiş galiba. Yani e, ben işte şuraya adayım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, geleceğim bu şekilde değil. Gerçekten bir sistem kuran, iyi bir ekip kuran, e, sistematik bir şey e, içinde davranan ve ona göre bütün süreci planlayan, yıllara bölerek Sonra o yılların içindeki bölümleri ayrı ayrı kendi içinde bölerek kendi kurma ekibinin her bir biri bütün bu süreçlerin bir tanesinden sorumlu olup kendi içinde de belli bir şekilde koordineli çalışarak süreç yürüten biriydi. Yani şimdi dolayısıyla bütün bunları da beklediklerini varsaydığımızda aslında şunu görüyoruz. Herhalde bu ekip biz. Birimizi aldıklarında kim devam edecek ve nasıl devam edeceği planlamıştı ama şimdi top yekün bir e, alınma olduğu için ki belki bunu da bekliyorlardı bilmiyorum nasıl bir plan yapılmış onu e, bizim bilmemiz mümkün değil fakat dikkat ettiysen mesela e, Ekrem İmamoğlu'nun sosyal medya hesabından böyle periyodik olarak bazı e, işte videolar paylaşılıyor vesaire belki bunlar mesela o planların bir parçası olabilir ama bunları bir kenara bırakırsak CHP'nin Genel merkezinin diyelim çok hazırlıklı olduğu konusunda ya da bütün bu süreci yönetebilme konusunda işte B, C, D planlarını planladığı konusunda evet herkes gibi benim de şüphelerim var. Şu an gördüğüm pazar günü olan ön seçime odaklanmış durumdalar. Yani işte sosyal medyada ya da muhalif toplumun söylediği bazı şeyleri tespitleri onlar da yapıyor İşte bunu. E, sürdürülebilir ve düzenli kılmalıyız bu mobilizasyonu. Hani nasıl yapacağız konusunda nasıl bir hazırlıkları var? Evet ben de o konuda soru işaretlerim var. Pazar gününe odaklanmış durumdalar. Şu an hani adım adım gidelim. İlk önce şu pazar gününü bir görelim diyorlar. Sanki görebildiğim kadarıyla. Orada gerçekten e, mesela bu olaylar olmadan önceki hedefleri için benim duyduğum kadarıyla psikolojik sınır 1 milyondu. Yani 1 milyondan fazla e, CHP üyesini mobilize ederlerse bu büyük bir başarı olacaktı. E şimdi bütün bu olanlarla bir de o diğer bir sandık daha dayanışma sandığı adıyla bir sandık koydular. CHP üyesi olmayan vatandaşları da buraya e, getirme gayesiyle. E, bu hedef artmış mıdır? Bunu başarabilirler mi? Ve son 3 gün 4 gün kaldığını varsayarsak bunun hazırlıklarını tam görüyor muyuz? Evet o konuda senin gibi benim de soru işaretlerim var ama o günü görmek lazım ama bir yandan tıpkı dün gibi bugünlerde de işte yarın da şu olacak öbür günde şu gelecek diye hem bazı işte trolllerin hem sosyal medya spekülasyonlarının hem de bazı işte hükümet yanlısı tırnak içinde gazetecilerin söylediği şeyler de var ya bunlar olursa ne olur artık bir noktadan sonra Sistem, plan, hazırlık falan bunların da çok bir anlamı kalmıyor. Gerçekten spontane bir şekilde bazı şeyler ilerliyor. Şu anda da öylemiş gibi geliyor. Burada e, anlaşıldığı kadarıyla ki ben baştan beri böyle bir şey yapıyorum. Bu biliyorsun çok tartışıldı adayına açıklasın mı açıklamasın mı? Kimileri acele etmeyelim daha seçime çok var dedi. Kimileri bir an önce açıklasın dedi ve açıklama kararı verip ön seçim kararı aldılar ve ön seçime de Ekrem İmamoğlu tek aday olarak girdi ve girer girmez de bir kampanya yürütmeye başladı İl il dolaştı iktidarın e, bundan çok e, rahatsız oldu demin Ömer Çelik'ten yaptığım alıntı da bunu gösteriyor zaten yani bir ön seçim yapma kararının bile bu kadar iktidarın hesaplarını bozabilmesi çok çarpıcı ve bir de şunu gösteriyor bu ön seçim zamanında Kılıçdaroğlu'nun adalet yürüyüşü nasıl iktidarın ayarını bozduysa bu da sanki öyle ki öyle bozmuş gibi ne dersin? Evet e, aynen katılıyorum bu arada o adalet yürüyüşüyle ilgili de bir şey söyleyeyim sonra ekleyebilirim ama bu ön seçim meselesiyle ilgili de şimdi şunu gördük mesela Ruşan abi bir ay önce ne tartışılıyordu? hangi olay olursa olsun hemen CHP'nin adayı kim olacak? Bütün tartışma oraya gidiyordu ve İmamoğlu liderliğinde bir adım attı CHP ve CHP genel merkezi de bence iktidarın beklemediği oranda bir destek verdi buna. Yani orada bir konsolidasyon oldu. Hatta öyle ki Mansur Yavaş CHP'nin içinden sürece devam etmek istediği için, CHP'den kopmak istemediği için o bile söylemlerinde ee, epey destek vermek zorunda kaldı bazı şeyleri geri almak zorunda kaldı yani CHP'de ciddi bir konsolidasyon oldu bence iktidar bunu beklemiyordu İktidar İmamoğlu ve Yavaş kavga eder CHP genel merkezi de ayrı bir telden çalar diye bence bekliyordu ee, genel merkezle İmamoğlu cephesi o kadar beklenmedik bir oranda konsolide oldu ki ve Özgür Özel Mansur Yavaş'la olan olabilecek uyumsuzluklar bile bence minimize olmuştu. Şimdi bence bu olanlar şunu gösteriyor. Ne kadar doğru bir adım atılmış. Çünkü bazıları şunu düşünebilir. Ya aslında bu kadar acele etmeseydi CHP belki bu operasyon olmazdı. Ben öyle düşünmüyorum. Çünkü turpların büyüğü heybede ifadesi e, geldiğinde Esenyurt ve Beşiktaş olaylarından sonra e, ne ortada ön seçim vardı... Ne e, Ekrem İmamoğlu'nun son hafta yaptığı gibi, son iki haftada yaptığı gibi Türkiye böyle bir seçim ortamına girmişti. Yani dolayısıyla hangisi birbirinin sonucu dersek bunları yaptığı için belki bu takvim biraz öne çekilmiş ve 23'ünde biz bu işi yaptırmayalım diye düşünmüş olabilir iktidar. Ama bunlar olmasaydı da günün sonunda bu hazırlık devredeydi ve... E, Günün sonunda devreye girecekti. Mart'ın ortası olmazdı da Nisan'ın ortası olurdu, Mayıs'ın ortası olurdu bilmiyoruz. Ya şimdi dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun beklemedikleri noktalardan bir tanesi de daha seçime şu kadar yıl varken filan işte ön seçim konusu öyle çok da fazla destek almamışken hatta ne bileyim bir sürü muhalif toplumdan kanaat önderi de eleştirdi şimdi zamanı mıydı vesaire diye. Ama ne oldu? ciddi bir şekilde Türkiye'yi dört bir tarafını dolaştı ve bir seçim atmosferi yaşattı ve büyük bir mobilizasyon yarattı. Bence bu ya biz bu 23 Mart'ı yaptırmayalım konusunda iktidarı zaten düşündüğü bir fikri konsolide etmesine yol açtı gibi geliyor bana ve onun için düğmeye belki biraz erken basılmıştır. Yani var olan bir takvim belki biraz erkene çekilmişti ama bu yapılmasaydı Bugün Ekrem İmamoğlu ya da içeridekiler çok daha zayıf bir şekilde girmiş olacaklardı. O bakımdan kendileri açısından bence doğruyu yapmışlar gibi anlıyorum ben. Bu adalet yürüyüşüyle ilgili de bir cümle söyleyeyim. Şimdi adalet yürüyüşü olayı çok yaratıcı, beklenmedik bir olaydı. Bugün de CHP hani hazırlıklı mı vesaire dedik ya. Bu tarz şeyler göstermeli. Yani bununla ilgili mesela siyaset biliminde koca bir literatür vardır. Yani demokrasiyi koruyan Eylemlilikler nasıldır İşte barışçıl olacak sürdürülebilir olacak devamlı olacak ama yaratıcı olacak korku ortamında insanları mobilize edebilecek ee, vesaire yani bunlar üzerine düşünebiliyor olması bence gerekiyor çünkü her gün 20-30'da insanları Saraçhane'ye mi çağıracaklar şimdilik bence onlar da gün gün bakıyorlar ama hani o ne kadar sürdürülebilir vesaire ayrı mesele ama şimdilik evet onlar pazar gününe odaklanmış durumdalar sonrasına sonra bakarız ve o günkü duruma göre bakarız diye düşünüyorlar eh yani çok da haksız değiller bu atmosferde biraz da onu da e, teslim edelim. Peki son olarak şunu sormak istiyorum e, öğrenciler e, İstanbul Üniversitesi bugün Bilkent Galatasaray birçok yer e, bayağı bir poliste de e, arbedeler oluyor vesaire İzmir'de de var Ankara'da da var. Şimdi ee, bu, e, bu sokak tartışması var ya sokak evet. iyi midir kötü müdür provokasyon vesaire şu haliyle baktığımız zaman CHP sokağa çağırıyor ama Saraçhane'ye çağırıyor yani daha bir dar bir alana çağırıyor ama öğrencilerin yaptığı bayağı sokakta yürümek yürümeli bir şey. Bunların evet. birbiriyle bütünleşmesi ya da birinin diğerinin önüne geçmesi mi? Ne bekliyorsun önümüzdeki süreçte? Şimdi şöyle, öğrenciler e, belki birçokları açısından beklenmedik bir cesaretle hareket ediyorlar ve bunun e, ben şuna bağlıyorum açıkçası. Gerçekten şu an Türkiye'de belki de en zor durumda olan grup bu öğrenciler. Belli bir yaştalar e, ve o üniversiteden mezun oldukları zaman iş bulabilecekler mi? Bulurlarsa karın tokluğuna mı çalışmak zorunda kalacaklar? Ee, çok ciddi bir geleceksizlik algısı ve hissiyatı var gençlerde. Yani biz gençlik üzerine çok araştırma yaptığımız için vesaire bunu görüyorum ve etkileniyorum bundan. Çünkü iyi kötü 12-13 sene önce ben o durumdaydım ve o durumda ben o durumdayken ki yani üniversite öğrencisiyken mezun olacağım zamanki durumumla şimdiki gençleri karşılaştırdığım zaman o kadar büyük bir uçurum var ki ve onlar yaşadıkları bu olayları işte bu gibi operasyonlarla doğrudan bağlantısını Bence ebeveynlerine göre üst jenerasyonlara göre çok çok daha başarılı e, kuruyorlar ki bu beklenmedik cesareti gösteriyorlar Dolayısıyla e, yani bunu bir hem takdir etmek selamlamak hem de bunun altını çizmek lazım Ha ben ama şunu da söyleyeyim e, iyi bir ifade kullandın orada onların birleşmesi lazım şimdi zaten gençler de bunu bekliyor ben dünden beri sosyal medyada bazı küçük küçük röportajlar görüyorum ya yani gençlerin CHP'den beklediği hem tırnak içinde söylüyorum meşrulu ve en örgütlü en büyük muhalif örgüt CHP şu en anda mesela sen ve... konuşurken arkadaşlar Beşiktaş'taki gösteriyi canlı veriyor polis kordonu altındalar. Pek bir hareketlilik yok ama demin mesela poliste bir şey yaşamışlardı. Arbede yaşamışlardı. Şu anda böyle bir karşılıklı bekleme gibi bir hal var ama bayağı da öğrenci var. Anladığım kadarıyla farklı üniversitelerden Beşiktaş'ta bir araya gelmişler. Evet. Yani son olarak şunu söyleyeyim. Orada bir birleşme olmalı. CHP onlara sahip çıkmalı. Onların örgütlülüğüne, onların hareketliliğine, mobilizasyonuna... E, saygı göstererek kucaklamalı diye düşünüyorum. Sadece kendi parti politikasının ajandasına onu monte etmeye e, çalışarak değil çünkü bu başarılı olmaz. Ama o bütünleşmeyi ben gençlerin de beklediğini dünden beri gördüğüm bazı durumlarda e, düşünüyorum ve bunun e, CHP açısından da o, o mobilizasyonu, o soru işaretini, bunu nasıl devamlı hale getireceğiz, nasıl barışçıl halde, yaratıcı bir şekilde tutacağız sorusuna da bir cevap sağlayabileceğini düşünüyorum.